Bu iftarda hep birlikte bu iftarı hep birlikte gerçekleştirelim istediler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şu an içinde bulunduğumuz çalışma sahamız Millet İttifakı Kartal Seçim Koordinasyon Merkezi. Yakın zamanda açılışını gerçekleştirdik. Şu kısa 23 günlük bir süremiz var seçime kadar. Bu süreçte de hem alanlarda hem sahada, mahallelerde, 20 mahallemizde birlikte bir çalışmayı yürütüyoruz. Yakın zamanda bölge vekillerimizin 23 Nisan itibariyle bayram ve 23 Nisan'dan sonra bölgedeki vekillerimizle birlikte sahada ve alanda kol kola el ele bir süreç yöneteceğiz. Bu hususta sizleri de bilgilendireceğiz. Sizler de zaten takip halindesiniz bizleri. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Bu bir söyleşi, bir birliktelik olsun istedik. Bir basın açıklaması ya da herhangi bir tırnak içerisinde bir metin, bir paylaşım olarak düşünmedik açıkçası. Sizlerle hoş sohbet edebilmek, sizlerle konuşabilmek, iki kelam edebilmek, soframızda, Halil İbrahim soframızda sizleri ağırlayabilmek istedik. O yüzden iyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili başkanlarım, beni sözcü seçtiniz, çok teşekkür ediyorum. Ama değerli basın mensubu arkadaşlarımız sizlerden de bir iki kelam duymak isterler. Ben solcu bir kişiliğe sahip olduğum için sol başımdan başlamak isterim izninizle.
Evet, teşekkür ederim kıymetli başkanım.
Rica ederim.
Evet, kıymetli ilçemizin değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ev sahipliğimizi yapan kıymetli ilçe başkanım Süleyman Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizler buraya her ne zaman gelirsek kendi evimiz gibi hissettirdi bizlere. Sağ olsun, var olsun. Millet İttifakı olarak bir teşekkürü de şükranlarımı da genel başkanlarımıza arz etmek istiyorum. Bu birlik ve beraberliği oluşturdukları için ülkemizin böyle bir birlik ve beraberliğe ihtiyacı vardı. Ben 50 yaşındayım. 50 yıldır, 50 yıldır demeyeyim de 47 yıldır sürekli muhafazakar, mütedeyyin kesime, sol cenahın dün düşmanı olarak yetiştirildik. Sol cenah da sağ cenahın yobaz olarak görüldüğü, Yani bunları dile getirmem gerekiyor. Bu şekilde karşılıklı insanları düşmanca birbirine, kutuplaştırarak birbirine bu zamana kadar getirdiler. Oysa olay öyle değil. Biz bu ülke Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kutuplaşmadan kardeşçe yaşayabileceğimizi, kardeşçe bu ülkeyi yönetebileceğimizi ispatladıkları için genel başkanlarımıza ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah bayramımızı da kutluyorum bu vesileyle. Önümüzdeki 23 gün sonra ikinci bir bayramımızı Millet İttifakı olarak yaşayacağız. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak inşallah önümüzdeki seçimlerde göreceğiz. Biz buna inanıyoruz. İnandığımız için de başaracağız. Kartal ölçeğinde de ilçe başkanlarım olarak da bizler bu inanca sahibiz. Bu inanç doğrultusunda da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sonu iyi olacak. Bu kazanım ülkemizin kazanımı olacak. Geleceğimiz olacak. Çocuklarımızın kazanımı olacak. Bundan dolayı önemsiyorum. Tekrar her birinize hoş geldiniz diyorum. Çok fazla da uzatmaya gerek yok. Diğer ilçe başkanlarımıza da fırsat vermiş olalım. Eğer sorunuz olursa da inşallah sorularınıza cevaplarız.
Buyurun başkanım.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diliyorum. Bu Ramazanımızın son gününde böyle basınımızın kıymetli mensuplarıyla bir araya gelmek bizleri açıkçası onurlandırdı. Sayın Başkanım çok güzel ifade etti. Bu Millet İttifakı'nın oluşumu sağ sol demeden bir ideal uğruna, yani bir Türkiye ideali uğruna açıkçası ne kadar güzel işlerin yapılabileceğini net bir şekilde halkımıza göstermiş bulundu. Tabii ki de ilk başta ilerleyemezler. Zafer turuna şimdiden ben hepinizi davet ediyorum Kartal Satı'nda.
Yapamazlar.
İnşallah güzel günler bizi bekliyor. Güzel bir gelecek bizi bekliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu vesileyle de Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Sevgili başkanım.
Kartalımızın kıymetli basını hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle Süleyman Başkan'a bu ortamı bize hazırladığı için teşekkür ederim. DEVA Partisi olarak Cumhurbaşkanımıza sonuna kadar inanıyoruz ve güveniyoruz. Teşkilatlarımız da öyle. O yüzden teşkilatlar anlamında sahada çalışmakta en ufak bir beis de yaşamıyoruz. Sağ olsun Süleyman Başkan ve örgütü biz de planlama aşamasında ve sonrasında sonraki süreçte çok destek oluyor. Biz de sahada kendilerine destek vermeye çalışıyoruz. İnşallah 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak.
Ve Türkiye rahat bir nefes alacak diyorum. Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, biz de Millet İttifakı olarak her dakika sahadayız. Beraber çalışıyoruz hepimiz. Aynı ortamda. Fazla burada siyasi konuşmalar yapmayalım dedik ama <laughs> neyse, ben hepinizin bayramını kutluyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Süleyman Başkan'a da çok teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladığı için hep beraber. Çok mersi. İyi akşamlar. Sağ olun.
İYİ Parti İlçe Başkanımız Sayın İbrahim Bey de katılacaktı. Ama sahada bir çalışması vardı bölge vekilleriyle birlikte. O yüzden sizlere çok selamı var. Ben de kalmasını iletmiş olayım. Sizlerin bayramını o da tebrik ediyor, kutluyor. Sevgili başkanlarımız aktardı. Artık bizim genel başkanımız değil, hepimizin, bütün milletimizin ve Millet İttifakı'nın, bütün partnerlerin, bütün siyasi partilerin bir cumhurbaşkanıdır Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanıdır, bakın bunun altını çiziyorum. Çünkü bahar bu ülkeye yakışacak ve bahar da gelecek. Artık kaybedecek zamanımız yok. Ülke tekrardan Cumhuriyetimizin 100. yılında tekrardan o kaybedilmiş, içi boşaltılmış kurumlarını, ilkeleri, Atatürk ilke ve ilkeyatları doğrultusunda tekrardan bu kazanımları hayata geçirecek ve ülke ayaklanacak diye düşünüyoruz hep birlikte.
Her şey çok güzel olacak diyoruz.
Biz kesinlikle, biz nasıl bir yarını kucaklayacağız hep birlikte sevgili başkanım, izniniz olursa söyleyeyim. Onlarca okulu olan bir Milli Eğitim Bakanı olmayacak yarınlarda bizim kabinemizde. Ve onlarca okul olup da onlarca cemaatle iş tutmayacak bizim Milli Eğitim Bakanımız. Yüzlerce hastanesi olan bir Sağlık Bakanımız da olmayacak. Ya da Sağlık Bakanlığı bünyesindeki bütün hastanelere kendi firması üzerinden herhangi bir ihale paslama da gerçekleşmeyecek. Bizim iktidarımızda sürekli kamu ihale kanunu değişmeyecek mesela. Adres teslim ihaleler olmayacak. Ya da imar afları gündemimize gelmeyecek. Tarlalar, bağ, bahçe, bostan imara açılmayacak. Bizim iktidarımızda aydınlarımız geceliğin evlerinden alınıp sorgusuz sualsiz herhangi bir iddianame dahi ortada yokken dört duvar arasında ömür tüketmeyecek. Bizim iktidarımızda gençlerimiz, çocuklarımız yatağa aç girmeyecek. Bizim iktidarımızda toplumun Birçok kesimi, sosyal yardıma muhtaç kesiminde bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Biz bunun siyasetini gerçekleştirmeyeceğiz. Bizim iktidarımızda artık meşrep ve mezhep üzerinden bir siyaset, bir ayrıştırıcı değil, bir kutuplaştırıcı değil olmayacak. Diyoruz ya, Genel Başkanımızın miti, o söylediği o önemli ifade. Halil İbrahim sofrasına çağıracağız herkesi. Herkesi bir paydaş yapacağız. Dolayısıyla o Anadolu hümanizması, o Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş, ismini ne koyarsak, o Anadolu hümanizması tekrardan bu ülkede tekrardan yeşerecek ve çoğalacak. Biz partimiz adına hep şu ifadeyi kullanırız. 100 yıllık bir çınarın gölgesinde büyüdük. Şimdi de Cumhuriyetimizde tekrardan 100 yıllık bir cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak bir noktaya taşıyacağız inşallah diyorum. Biraz da ben mi siyaset yapmış oldum?
Olsun. İşimiz o.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.